Adalettir benim, adalettir benim terazim. Ne söylesem, ne söylesem dinlemez, aynadır, aynadır benim yüzüm. İdam verseler yalandan, yalanla olmaz benim işim. Boynumda ipi çekseler ölüme kendim giderim. Haramla, haksızlıkla olmaz ki benim işim. Hak yiyene bir çift sözüm vardır benim. Düşme kimsenin peşine. Yol benim, ar benim, söz benim, dil benim. Tanımadan, tanımadan hüküm verme kimseye. Bak, bazıları adaletle olmaz işim der. Bozulan, bozulan biriyle işimiz olmasın bizim. Bundan, bundan size ne, bize ne? Bizi her daim ayaktayız. İşimiz olmaz yalanla, dolanla, kimseyle. Söyleyeyim, söyleyeyim biz her daim ayaktayız. Bak, bizim ne edeple işimiz olur, ne arsızlıkla. Bizim terazimiz adalettir. Sözümüz sözdür. Biz hiçbir zaman adaletten ayrılmayız. Bundan, bundan kime ne, size ne? Hadi, hadi bakın yalancılar siz işinize. Teşekkürler.